Sosyal Bilgiler Akademisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Özkan Başak. Bugün sizleri yedinci sınıf Sosyal Bilgiler ikinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlayacağım. Çalışma sorularımıza tablomuzda başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk ifademiz küçük atölyeler yerini büyük makinelere bıraktı. Küçük atölyelerin, atölyelerin yerini büyük makinelere bırakması sanayi inkılabıyla gerçekleşen bir durumdur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sanayi inkılabıyla büyük fabrikalar kurulmuş, büyük makinelerle seri üretim başlamıştır. Böylece küçük el tezgahlarına, küçük atölyelere gerek kalmayınca küçük atölyeler yerini büyük makinelere bırakmıştır arkadaşlar. Dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlandı. Dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlanması coğrafi keşiflerin sonucunda ortaya çıkmış bir durumdur arkadaşlar. Örneğimizi şöyle e, somutlaştıralım. Bildiğiniz gibi Portekizli deniz, denizciler Magellan ve Elcano Portekiz'den başladıkları yolculuk, yolculuğa Amerika'nın, Güney Amerika'nın güney sahillerinde Magellan Boğazı'nı keşfederek e, devam etmişler. Büyük Okyanus'u geçerek Asya kıtasına varmışlardır arkadaşlar ve ardından yine e, Afrika'nın güneyinden geçerek Portekiz'e dönmüşlerdir ve dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamışlardır arkadaşlar. Dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlayan denizciler Portekizli Magellan ve Elcano'dur arkadaşlar. Güney Amerika'nın e, güneyinde bir boğaz keşfediyorlar ve bu boğazı da keşfeden kişi Magellan olduğu için bu boğaza Magellan Boğazı ismi veriliyor arkadaşlar. Böylece dünyanın yuvarlak olması kanıtlanıyor. Köyden kente göç hızlandı. Köyden kente göçün hızlanması sanayi inkılabının sonucudur arkadaşlar. Çünkü sanayi inkılabı ile birlikte büyük fabrikalar şehirlerde kurulmuş ve şehirlerde e, iş olanağı doğmuştur. E, köyde e, iş olanağından yoksun insanlar da çalışmak için kentlere göç etmiş ve bunun sonucunda da köyden kente göç hızlanmıştır. Avrupa'da yeni mezhepler ortaya çıktı. Bildiğiniz gibi Avrupa'da yeni mezheplerin ortaya çıkması reform hareketlerinin sonucunda oluşan bir şeydir. Reform hareketlerini başlatan kişi de başlatan kişiyi siz çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar, Martin Luther'dir. Michelangelo, Raphael, Leonardo da Vinci ve Donatello dönemin ünlü sanatçılarıdır. Hangi dönemin ünlü sanatçılarıydı arkadaşlar bu isimler? Tabii ki de Rönesans döneminin ünlü sanatçılarıydı. Hatta Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa tablosu çok çok e, önemli bir tablodur arkadaşlar.
Akdeniz limanları önemini kaybederken Atlas Okyanusu limanları önem kazandı. Bu hangi e, durum sonucunda ortaya çıkmıştır arkadaşlar? Tabii ki de coğrafi keşifler sonucunda ortaya çıkmıştır. Haritamıza tekrardan baktığımız zaman coğrafi keşiflerin sonucunda Akdeniz limanları önemini kaybediyor ve Atlas Okyanusu limanları önemini kazanıyor arkadaşlar. Skolastik düşünce etkisini yitirdi ve serbest düşünce ortamı doğdu. Serbest düşünce ortamı doğmasıyla e, bilimin, sanatın geliştiğini görüyoruz arkadaşlar. E, bu da e, hangi dönemde ortaya çıkıyor? Tabii ki de Rönesans döneminde ortaya çıkıyor. E, burada size bir de skolastik düşüncenin e, tanımını yapayım arkadaşlar. Skolastik düşünce Orta Çağ'da e, kilisenin ve din adamlarının e, kendi görüşlerini e, benimsetmek için e, bilimi ve e, sanatsal faaliyetleri kısıtlamak, e, kısıtlayıp insanlara e, baskı yapması skolastik e, düşüncedir, skolastik felsefedir arkadaşlar. Çalışma sorularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, boşluk doldurma sorularımız var. Reformun öncüsü, reformun öncüsü kimdi arkadaşlar? Tabii ki de Martin, Martin Luther'di arkadaşlar, değil mi? Reformun öncüsü Martin Luther. Rönesans nerede başlamıştı? Rönesans İtalya'da başlamıştı, değil mi arkadaşlar? İtalya, İtalya'da başlamıştır. Reform, reform nerede başlamıştı arkadaşlar? Reform da Martin Luther'in öncülüğünde Almanya'da, Almanya'da başlamıştır arkadaşlar. Coğrafi keşiflere öncülük eden devletler, coğrafi keşiflere öncülük eden devletler İspanya ve Portekiz'dir arkadaşlar. Kristof Kolomb hangi kıtayı keşfetmişti? Kristof Kolomb Amerika'yı, Amerika'yı keşfetmiştir arkadaşlar. Magellan, Magellan bildiğiniz gibi dünyayı dolaşıyor. Yardımcısı Del Cano ile birlikte, Del Cano ile birlikte dünyayı, dünyayı dolaşmıştır. Dünyayı dolaşmıştır arkadaşlar. Sanayi İnkılabı on sekizinci yüzyılda ilk kez İngiltere'de, İngiltere'de, İngiltere'de başlamıştır. Dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlayan kişi, kanıtlayan kişi kimdir? Çok önemli bir bilim adamı Galile'dir arkadaşlar. Galile. Dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamıştır Galile.
Aydınlanma çağında
Yetişen bilim adamları. Birkaçının ismini yazacağım arkadaşlar. En önemlilerinden biridir Jean-Jacques Rousseau.
Bir diğeri Kopernik. Kopernik. Bir diğeri Newton. Bunlar aydınlanma çağında yetişen e, bazı önemli bilim adamları arkadaşlar. Aşağıdaki boşluklara verilen kelimelerden uygun olanlarını yazınız. Bakalım hangi kelimeler bizlere verilmiş? Farabi, İbn Sina, Takiyüddin Mehmet, yazı, İpek Yolu. Şimdi bunları uygun olan boşluklara dolduracağız arkadaşlar. El Kanun Fit Tıp, Tıp Kanunu adlı kitabıyla Avrupa'da Avicenna olarak tanınan, tıp alanında büyük çalışmalar ve buluşlar yapmış Türk İslam bilginimiz kimdir arkadaşlar? Tabii ki de İbn Sina'dır arkadaşlar. İbn Sina. Tarih dönemlerin, tarihi dönemlerin başlamasını ve bilgilerin kalıcınız, kalıcılığını sağlayan buluş tabii ki de çok önemli bir buluş olan yazıdır. Yazıdır arkadaşlar. Osmanlı'da ilk rasathaneyi yani gözlem evini kuran astronom uzmanı Takiyüddin Mehmet'tir arkadaşlar. Takiyüddin Mehmet. Felsefe ve mantık alanıyla uğraştı. Muallimi Sani yani ikinci öğretmen olarak bilinen Türk İslam bilim adamı çok önemli bir Türk İslam bilim adamıdır. Farabi. Farabi bilmemiz gerekiyor. Orta Asya'yı boydan boya kat eden, ticaret yapmak amacıyla kullanılan ticaret yolunun adı tabii ki de İpek Yolu'dur arkadaşlar. İpek Yolu. Aşağıdaki icatları ve bunları gerçekleştiren toplumları eşleştiriniz. Sıradaki sorumuz böyle bir eşleştirme sorusu arkadaşlar. Çivi yazısı, çivi yazısını hangi toplum, hangi medeniyet bulmuştu arkadaşlar? Tabii ki de çivi yazısını bulan Sümerlerdir. Resim yazısı yani hieroglifi bulan e, medeniyet ise Mısırlılar. Harf yazısı alfabeyi yani bildiğimiz e, şu anki e, alfabemize benzer bir e, harf yazısı şeklinde alfabeyi bulan medeniyet ise Fenikeliler. Tekerleği bulan, tekerlek çok önemli bir icattır arkadaşlar. Tekerleği bulan toplum ise tabii ki de Sümerler. Barut, barutu keşfeden Çinlilerdir arkadaşlar. Aynı zamanda pusulayı da keşfeden yine Çinlilerdir. Bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Cam, camı bulan toplum ise yine Fenikelilerdir.
Evet arkadaşlar. Bugün sizleri yedinci sınıf sosyal bilgiler ikinci dönem birinci yazılı sınavını hazırlamaya çalıştım. Umarım e, çözdüğüm sorular işinize yarar arkadaşlar. E, videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.